Herkese merhabalar. Bu videoda Jex Token'den bahsedeceğim. İsmini belki duyanlar vardır. Duymayanlar için bir hatırlatma olarak başlayayım. Jex Token'i Binance'la birlikte duyduk. Geçtiğimiz Eylül ayında Binance'ın Jex borsasını satın aldığını haberler neticesinde öğrenmiştik. Burası türev borsa, kripto paraları kaldıraçla işlem yaptığınız bir borsa türü. Binance bunu satın almıştı. Ve hemen akabinde 6 Eylül itibariyle 6 Eylül'den 6 Ekim'e kadar hesabında 10 BNB tutanlar, Binance hesabında 10 BNB tutanlar için Jex token dağıtacağını duyurdu Binance. Hesabınızdaki BNB miktarınızın ve Binance'ın BNB'den ve normal genel borsasından kar ettiği oranın %30'u kadarını size dağıtacağını duyurmuştu ve bunu da dağıttı. Ama daha sonrasında Binance'ın kendi spot piyasasında işleme açılmadı Jex. Onun yerine Jex.com'da burada sınırlı coinlerle, zaten Binance'ın kendi yazılımı ve arayüzüyle birlikte görüyorsunuz şu an. Burada birkaç tane tokenle ve bir coinle işlem yapabiliyorsunuz. Jex de bunlardan bir tanesi. Burada hemen tıklayınca şu anki değerini görebiliyoruz. Neden bugün Jex'ten bahsettim? Çünkü Binance cüzdanınıza girdiğinizde cüzdan bölümünde daha önce WazirX ile bağlantı yaptığını biliyoruz. Şimdi Jex ile bir bağlantı bölümü görüyoruz arkadaşlar. Binance Jex borsasıyla Binance arasında coin transferi yapabiliyorsunuz. Eğer elinizde Binance Spot cüzdanınızda Jex varsa bunu Binance Jex'e aktarıp orada işlem yapabiliyorsunuz. Jex'ten de Binance'a gelebilme ihtimali benim aklımda şöyle bir şimşek çaktı. Acaba Jex dedim Binance'ın normal kendi borsasında işlem görmeye başlayacak mı? Tıpkı WazirX'te olduğu gibi. WazirX de biliyorsunuz Hindistan'ın en büyük kripto para borsası ve o borsanın coin'i WazirX coin. WazirX Binance Spot piyasada işlem görüyor. Hatta marjine eklenecek mi, vadeli işlemlere katılacak mı diye sorular geliyor sıkça ama henüz onda bir gelişme yok. Şu an için Hindistan'da WazirX borsasının gayet büyüdüğünü duyuyoruz. WazirX coin de gün geçtikçe değerleniyor. Jex Coin'de de böyle bir adım söz konusu olur mu? Olursa da bilginiz olsun. Şimdiden nedir ne değildir kanalda böyle bir videomuz bulunsun. Sizler de bilgi sahibi olun diye paylaşmak istedim. Jex borsasında Jex'in fiyatı 115 Satoshi seviyelerinde. Eğer Binance Jex'e üyeliğim yok, Jex borsasına nasıl kayıt olacağım diye düşünüyorsanız da hemen açıklama kısmında yine Binance Jex borsasına üye olacağınız linkleri bırakmış olacağım arkadaşlar. Oradan hızlıca Jex borsasına üye olup işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Jex borsasında da vadeli işlemler seçeneği bulunuyor. Burada Futures bölümünden yine kaldıraçlı işlemler yapabiliyorsunuz. Futures borsasına standart olarak ilerleyecek olursak sizlere şöyle bir göstereyim neler var diye.
Burada BTC, EOS ve Ethereum cinsinden işlem yapabiliyorsunuz. Kaldıraç oranını da hemen göstereyim merak edenler için. Burada da Bitcoin USDT çiftinde 100 kaldıraca kadar işlem yapabiliyorsunuz Jex borsasında. Hesabınızda Jex token bulundurursanız da %50 indirimli şekilde komisyonlardan faydalanabiliyorsunuz. Jex borsası için de ön bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Hive Coin'deki fırlamayı hepimiz şahit olduk ve onunla ilgili de video kanalımızda mevcut. Jex'te de böyle bir yeni bir fırlama, yeni bir yükseliş ve kazanç ihtimali olabilir diye sizlere duyurmak istedim. Eylül ayının haberiydi bu aslında. Geçtiğimiz 2019 Eylül ayının haberiydi. Yalnız Binance'ın böyle bir güncelleme yapması akıllarda soru işareti ve aynı zamanda bir heyecan uyandırabiliyor. Sizlere o yüzden bilgi vermek istedim. Bu videoyu beğenip yorumlarsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.